Manisa'nın yüksek kesimlerinde kar yağışı etkili oldu. Manisa Spil Dağı Milli Parkı'yla Turgutlu, Salihli, Demirci, Kula, Ahmetli, Gördes ve Demirci ilçelerinin yüksek kesimlerinde etkili olan kar yağışı sonrası Manisa Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı tarafından tuzlama ve yol açma çalışması başlatıldı. Ekipler yolların kapanmaması için çalışmalarını aralıksız sürdürürken bazı araç sürücüleri ise kar nedeniyle yollarda mahsur kaldı. Mahsur kalan vatandaşlar Manisa Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından kurtarıldı.
Kar yağışı nedeniyle yolda kaldım. Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni aradım. Yardım istedim ve yol şube ekibinden sonsuz teşekkürler, geldiler ve beni kurtardılar.